Sayın İbrahim Aydemir.
Değerli başkanım, çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, üç kitapçık şeref levhalarımız. Bakın, beş yüz sayfalık şeref levhamız. İçişleri Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın bütçesi adına söz aldım. Ama bunları da kayda geçmek lazım, hakkı teslim etmek lazım. Değerli Bakanım, değerli İçişleri Bakanım, siz bizim için şeref sayfasısınız. Mücadelenize milletçe şapka çıkarıyoruz. Allah'ın izniyle şu mücadeleniz hakim kalmayacak, menzile mutlaka ulaşacağız, bir tane terörist bırakmayacağız. Değerli arkadaşlarım, bakın iki yatırımdan bahsedeceğim. İki yatırım. Biri Sütaş'a ait, öbürü Erdemir'e ait. İkisi de bir vilayette yapıldı. İkisinin toplam değeri, samimi söylüyorum ki çok şahika noktaları ifade ediyor. Nedir? Sütaş'ın yatırım değeri beş milyar dolara geliyor. Bakın. Ve yanında Erdemir'in şimdi daha yeni bir yatırım başlıyor. beş yüz milyon dolarlık bir yatırım. Nerede arkadaşlar bunlar? Bingöl'de. Cevdet Bakanım burada mı? Bingöl'de yapılıyor ve buralarda arkadaşlar asgariden biner insan istihdam olacak. Niye bunu söyledim biliyor musunuz arkadaşlar? İşte şeref levhası diye tarif ettiğim değerli bakanımız şahsındaki o mücadele kadrosu var ya, onların mücadelesi sayesinde geldik buraya arkadaşlar. Eğer onlar oraları terörden azade kılmasaydı iş bu noktaya gelmezdi. Dolayısıyla milletimizin göz bebeği kadrolardır bunlar. Onlara her türlü saygı, her türlü sevgi milletin yüreğinden fışkırıyor. Özellikle değerli bakanım, sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bakın burada arkadaşlarım var, Erzurumlar var, Erzurum'a yakın coğrafyada olanlar var. Herkes bilir, Karaçoban diye bir ilçemiz var. Şu anda oranın H D P'li bir belediye başkanı var, değerli başkanım. Oradan bir kardeşim biraz önce yaşananları görmüş, bana mesaj attı. Ve bu mesajı sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bir Kürt vatanseverliğin zirvesi, Allah aşkınıza bakın. Aynen şunu söylüyor. Ben Karaçoban'dan İhsan, soy ismini vermiyorum. Size ne kadar teşekkür etsek azdır. Bölgemizde ve ilçemizde oluşan huzurdan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımızın ellerinden öpüyoruz. Sayın Süleyman Bakanımıza da biz Kürtleri hainlerin ellerine bırakmadığından dolayı Kürtler olarak Cumhurbaşkanımızla birlikte saygılarımızı sunuyoruz. Bütçemiz de hayırlı uğurlu olsun diyor. İşte bu arkadaş, Kürt budur bu. Gerisi lafı güzaf. Burada birisi bir laf etti. Kürt, Kürdü Kürde öldürmek gibi bir kavram kullanıldı. Arkadaş, Kürdü Kürde öldüreni görmek istiyorsanız tırlar dolusu silahları onlara götüren, o kitapsız bölücü teröristlere götürenlere bakın. DAEŞ'i besleyen Fransa'ya dönün bakın. Bırakın burayı suçlamayı. Vicdanınız olsun, merhametiniz olsun. Kürt'e zulmedenleri koruyanların Kürt adına laf etme hakkı yoktur. Ve ben, bakın, Kürt kardeşlerimden oy alarak buraya gelmiş birisi olarak altını çiziyorum. Kürt'ün sahabetliği bizde. Kürt, Kürt, Kürt'ü ad ederek, Kürt'e hayatı dar edenlerden nefret ediyor. İşte paylaştım, gördünüz. Değerli bakanım, uyuşturucuyla olan mücadelenizde samimi söylüyorum, bütün içtenliğimle söylüyorum ki millet tarafından yüreğiyle sahipleniyor. Dolayısıyla şu mücadele zemininden iftihar edin. İftihar edin ki siz opozisyondasınız ve millet de sizin yanınızda Allah'ın izniyle. Az önce değerli arkadaşlarım, biraz önce Recep Akdağ Bakan'ın bir kayıt düştü. Arkadaşlar, arkadaşlar biraz önce Recep Akdağ Bakanım şunu söyledi. Dedi ki, uyuşturucuyla mücadelenin en esaslı karinesi şudur. Uyuşturucu,
Tamamlayın sözlerinizi.
ona bakacaksınız. Bakın arkadaşlar, uyuşturucudan ölüm oranına bakacaksınız. Eğer ölüm oranları düşükse mücadele zirvede demektir. Şu anda da ölüm oranları en dip vaziyette. Dolayısıyla mücadelemize noksan sürmeye çalışanlar kelimenin tam anlamıyla milletle savaş halindeler. Bunun altını çiziyorum. Ve arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Öncelikle burada bir, bir, bir kayıt düşeyim. Cumhur İttifakı'nın esaslı parçası Milliyetçi Hareket Partisi'ne Sayın Devlet Bahçeli Genel Başkanımız şahsında saygılarımı sunuyorum. Ve bir kayıt arkadaşlar, bu da Dadaşça bir kayıt. Takdiri hüda kuvve-i bazu ile dönmez. Bir şema ki Mevla yaka üflemekle sönmez. Kim üfle?
Teşekkür ediyorum Sayın Aydemir.